iki bin yirmi üçün ılık bir Ekim sabahında bacaklarımda hafif bir uyuşmayla uyandım. Ve sanki yüz yıllık ulu bir çınar gibi kök salmaya başladım o sabah.
Değerli izleyenler merhaba. Yatağanbaba ile Atatürk'le yüzleşmeye hoş geldiniz.
Türkiye ve dünyanın dört bir tarafındaki izleyenlerim merhaba. Okuyucularım merhaba. Daha güzel bir selamlama şekliyle değerli Atatürk severler hepinize merhaba. Onların şusu busu uzayı varsa bizim Allah'ımız var sözü. İlk önce onların uzayı varsa bizim Allah'ımız var sözü üstüne duralım ve bakalım bakalım. Bu kendini avuttuğu, teselli bulduğu acaba gerçek mi? Yani gerçekten de onların uzayı bizimse sadece Allah'ımız mı var? Hayır. Evrenselliğin doruklarında büyülü ve destansı bir yolculuğa çıkıyoruz şimdi. Bölümümüzün adı Amerika Atatürk sayesinde Ay'a inebildi. Değerli izleyenler, içinizde izleyenler vardır. Ben Gün Gün Atatürk, Nutuk ve Günlük adlı üç yüz altmış beş bölüm sürecek bir belgesele başlamıştım. Maalesef o on dokuzuncu bölümden sonra yayınlanamadı ama o konuda elimden geleni yapacağım ve olmazsa iki bin yirmi ikide gene altyapı yeterli olmazsa iki bin yirmi üçte o projeyi bitireceğim. Bu yayınlanan ilk on dokuz bölüm bir tanesinde ben Ay'a inen astronotlar dünyaya döndüklerinde niçin Anıtkabir'i ziyaret etmişlerdi konulu bir bilgi vermiştim. Şimdi onu hatırlayalım. Tarihler dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz altıyı gösterdiğinde Mustafa Kemal Atatürk Eskişehir'deki birinci Teyyare alayını ziyaret etmiş ve o günkü konuşmasında havacılığın önemine dikkat çekerek geleceğe dair bir öngörüde bulunmuştu. Şuymuş o öngörü. Geleceğin en etkili silahı da, aracı da hiç kuşkusuz, hiç kuşkunuz olmasın uçaklardır. Bir gün insanoğlu uçaksız da göklere yürüyecek, gezegenlere gidecek, belki de aydan bize mesajlar yollayacaktır.
Tarihe dikkat ediyor musunuz? bin dokuz yüz otuz altı. Bu mucizenin gerçekleşmesi için iki bin yılını beklemeye gerek kalmayacaktır. Gelişen teknoloji bize daha şimdiden bunu müjdeliyor. Bize düşen görev ise Batı'dan bu konuda fazla geri kalmamayı temindir. Atatürk, insanoğlu iki binli yıllara kalmadan uzaya çıkacak demiş bin dokuz yüz otuz altıda. Nitekim de insanoğlu bin dokuz yüz altmış dokuzda Ay'a çıktı. Amerikalıların uzaya çıkmasının Türklerle bağlantısı ne? Şu. Burada baba ve oğul Eraslanlar gündeme geliyormuş. Necdet ve Arsev Eraslan. Necdet başarılı ve zeki bir gençtir. bin dokuz yüz yirmi altıda devletin açtığı sınavı kazanır. Uzay ve havacılık eğitimi için bilhassa Atatürk'ün de desteğiyle Fransa'ya, Paris'e gönderilir. Necdet Bey gittiği Fransa'da bu uzay ve havacılık okulunu başarıyla bitirmiş. Ondan sonra Türkiye'de, Mısır'da, orada burada değişik görevlerde yer alıyor. Konumuzla ilgili bölüme geliyorum. Necdet Eraslan, Robert Koleji'ndeki görevinden bin dokuz yüz altmış üçte ayrılarak bin dokuz yüz yetmiş beşe değin A B D'de Louisiana State Üniversitesi'nde Makine Uzay Havacılığı bölümünde profesörlük yapmıştır. Necdet Eraslan, Louisiana State Üniversitesi'nde profesör olarak çalıştığı dönemde NASA personeline bir takım mühendislik ve havacılık dersleri vermiştir. Bu eğitimler NASA'nın Mississippi, Missouri'deki merkezinde gerçekleşmiştir. NASA, John C. Stennis Space Center yerleşkesinde Ar Ge katılımcılarına ders verirken karma roket, Ar Ge ve deneyleme çalışmalarını sürdürmüştür. Havacılıkla ilgili bir sürü tabir geçiyor burada. Onları atlıyorum. İşte bu süreçte yetişen personeller NASA'nın bünyesinde Apollo projesinde görev yapmıştır. İşte konumuzla ilgili bağlantılı kısmı burası değerli izleyenler. İşte bu süreçte yetişen personeller, yani bizim Türk profesöründe görev aldığı o derslerden yetişen personeller NASA'nın bünyesinde Apollo projesinde görev yapmıştır. Bir Türk'ün yetiştirdiği öğrenciler uzay çalışmalarında görev almıştır. Fakat okuduk, bunu Amerika'da başarmış, Türkiye'de bu imkanı bulamamış. Milliyet Gazetesi'ne verdiği röportajda şunu söylemiş. Artık çünkü Atatürk yok. İlgisizlik beni kahrediyor demiş. Değerli izleyenler.
Necdet Eraslan, Atatürk'ün izinde Türk havacılığında önemli işlere imza atarken NASA personelini eğiterek Ay'a gidiş konusunda dolaylı da olsa bir katkı yapmıştır. Sadece o değil, oğlu da öyleymiş. Ama oğlu Profesör Doktor Hüsnü Arsev Eraslan, Apollo on bir projesinin diğer bir deyişle insanoğlunun Ay'a gidiş ve dönüşünün ardındaki ismi saklı kalan önemli figürlerden biri olmuştur. Onun hikayesi de çok heyecan ve gurur verici. Bir paragraf oradan okuyorum. Tüm dünyanın nefesini tutup canlı olarak izlediği o tarihi anda Neil Armstrong Ay'a iniş yapacağı zaman bir problem çıkmıştı. Herkes endişeliydi. Armstrong'un kullandığı bilgisayar bozulmuştu. Manuel olarak Ay'a inmesi gerekiyordu. O an Tulanhoma'daki Profesör William Snyder evinde kalabalık bir grup Neil acaba Ay'a inebilecek mi diye tartışırlarken arkadan bir ses yükseldi. Merak etmeyin, Neil bunu halleder, bunun provalarını birçok kez yaptı. Kalabalıktan biri dönüp sen de kimsin diye sorunca Necdet Eraslan'ın oğlu gülümseyerek ben Arsev Eraslan, Apollo on bir projesinde re-entry yazılımlarını gerçekleştirdim dedi. Müthiş değerli izleyenler. Zaten onun içindir ki Amerikalı o uzaya çıkan insanlar bunu unutmadılar. Türkiye'ye geldiklerinde bu NASA'daki insanlar Atatürk'ün kabrini bu yüzden ziyaret ediyorlar. Bu öğrencileri bize göndermiş, hem Amerika'ya hem kendi ülkesi Türkiye'ye fayda sağlamış diye. Bu okuduklarımı değerli izleyenler Tolga Aydoğan'ın Atatürk'ün İzindekiler kitabından okudum. Bu kitabı da biraz önce kitapçıdan sırf bu program için satın aldım. İyi ettim. Size bu kaybolan güzellikleri de hatırlatmış oldum. Siyaset peygamber mesleğidir. Amerika Kabe'nin üstünde dansöz oynatacak. Din adına konuşan hurafe manyaklarına cevap saçmalıkname. Güllerin efendisi Hazreti Muhammed sürgünde ve Atatürk'ün cihadı, davar sürüsünden insan olmaya geçiş kitaplarımızın da yer aldığı, yayınlanmış ilk on kitabımızın tamamı Kayseri'ye gönderildi. Kayseri Koca Sinan'dan kitaplarımızı sipariş veren Sami Yıldırım Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçi siparişi verenin adı Sami Yıldırım değil, ben Rumuz kullanıyorum çünkü kitaplarımız kendisine bedelsiz gitti. Geçtiğimiz yıllarda bir şehit cenazesinde bir olaya karışmış ve o yüzden de maalesef memurluktan atılmış.
Benim bu durumda okuyucularım var. Kitaplarımı okumak isterler ama gerçekten maddi imkanları yoktur. Böyle durumlarda bu kitaplarım onlara nasıl gidiyor? Şu anda imkanı olan okuyucularım fazladan fazladan kitaplarımı alıyorlar ve diyorlar ki okumak isteyip de imkanı olmayanlara başta öğrenciler olmak üzere bizim adımıza hediye et. Bu kitaplarımız o kampanyadan. Siz de bu şekilde kitaplarımızdan topluca alabilir ve okumak isteyip de imkan sahibi olmayanlara bu kitaplardan faydalanmalarını sağlayabilirsiniz. Osman Turan'a buna aracı olduğu için çok teşekkür ediyorum. Kitapları sipariş veren Kayseri'ye, kitapların Kayseri'ye gitmesini sağlayan Osman Turan'a, yani İzmir'e selamlar.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Ne oldu şimdi değerli izleyenler? Demek ki tarihin bir yerinde bizim de sadece Allah'ımız yokmuş, uzayımız da varmış.
Bu program, Atatürk'te Uzay ve Dolar adlı belgeselin bir bölümünden oluşturulmuştur. Video notundaki bağlantıyı tıklayarak bir diğer adıyla, Uzayda Mekik ve Mor Binlik olan programın tamamını izleyip dinleyebilirsiniz.
Yatağanbaba ile Atatürk'le yüzleşme sona erdi, yeni bölümde tekrar yüzleşmek umuduyla.
Neil Armstrong Ay'a iniş yapacağı zaman bir problem çıkmıştı. Herkes endişeliydi. Armstrong'un kullandığı bilgisayar bozulmuştu. Manuel olarak Ay'a inmesi gerekiyordu. O an Tullahoma'daki Profesör William Snyder evinde kalabalık bir grup Neil acaba Ay'a inebilecek mi diye tartışırlarken arkadan bir ses yükseldi. Merak etmeyin, Neil bunu halleder, bunun provalarını birçok kez yaptı. Kalabalıktan biri dönüp sen de kimsin diye sorunca Necdet Eraslan'ın oğlu gülümseyerek ben Arsev Eraslan, Apollo on bir projesinde re-entry yazılımlarını gerçekleştirdim dedi.